Tan Sağtürk ve öğrencileri yine sanatla iç içe bir yolculuğun kapısını aralıyor. Saint Petersburg'un efsanevi bale okulları ve şehrin tarihi mekanları coşku dolu dans tutkunlarını bekliyor.
Ve Saint Petersburg'dayız. Yani benim için çok heyecanlı. Çünkü balenin dans dünyasının merkezi bir yerdeyiz.
Ama gün geceye çoktan döndü. Güzel bir uyku için otele yerleşme vakti geldi çattı.
Anda e, burası bir anıt mezar. Çar ikinci. Nikola tam olarak bu arada bir anarşist fraksiyon tarafından bomba patlatılmak suretiyle bacaklarını kaybediyor ve kan kaybından ölüyor. Oğlu üçüncü. Alexander babasının anısına e, bu yapıyı inşa ettiriyor. Mozaik anlamda toplamda yedi bin metrekare ile dünyanın en büyük mozaik alana sahip katedrallerinden bir tanesi. Zeminden tavana bir milimetre kare boş alan kalmamacasına mozaiklerle kaplı bir alan. İncil'den sahneler betimlenmiş durumda.
Beş kubbeli olan kilisede seksen bir metre yüksekliğindeki en yüksek kubbe suikastin gerçekleştiği yılı temsil ederken altmış yedi metre uzunluğundaki ikinci kubbe Çar'ın öldüğü zamandaki yaşını ifade ediyor. Bu görkemli yapı Sovyet döneminde patates deposu olarak kullanılmış. Devrim sonrası kapanan kilise, Sovyet döneminin sona ermesiyle bin dokuz yüz doksan yedi yılında onarılarak müze ve ibadethane olarak yeniden açılmış. Eşsiz yapının rengarenk süslemeleri karşısında büyülenmemek imkansız.
Kent, ilk önce görüntüleriyle yüzleştirir ziyaretçilerini. Oysa kentin gerçek yüzü, hayalinin gerisinde, yapıların ardında gizlidir. Her geçen zamansa kenti biraz daha anlamanıza, gerçekten tanımanıza yardım eder. Bir de Neva Nehri'nin bembeyaz büyüsü sarmışsa dört yanı, işte o an unutulmaz.
Bir kilometre genişlikle Neva Nehri'nin en geniş olduğu nokta burası. Aynı zamanda en derin olduğu yer de burası, yirmi beş metreyle. Ne kadar e, sığlaşıyor? sekiz metreye kadar düşüyor bazı yerlerde bu derinlik.
Burada dondurucu soğukta dahi kendinizi sımsıcak hissetmeniz olağan bir durum. Hele ki bir de dans ateşi varsa içinizde, durmak ne mümkün.
Hemen sağ tarafındaki, sizin sol tarafınızdaki anıt birinci Nikola heykeli. Ee, anıtın özelliği atın iki ayağı üzerinde dengede durduğu dünyadaki ilk örnektir. Katedrale gelince kubbesinde yüz kilo altın kullanılmıştır. Ee, İkinci Dünya Savaşı esnasında e, Nazi bombardıman uçakları bilinçli olarak bir süre bombalamamışlardır yapıyı ki e, yaklaşık olarak güneşli havalarda yüz kilometre uzaktan dahi görülebilen kubbesi sayesinde pilotlar kendilerini ve bombalayacakları alanı konumlandırabilmişler.
kırk yılda yapılan ve bin sekiz yüz elli sekiz yılında bitirilen Saint Isaac Katedrali, her biri yüz on dört ton ağırlığında kırk sekiz sütundan oluşuyor. Dünyanın bu en büyük Ortodoks katedralinin yüksekliği yüz bir buçuk metre. Katedral tam bir mimarlık şaheseri.
Dışarıda gördüğümüz o devasa kolonları ayağa dikebilmek için böyle bir iskeleye ihtiyaç var. Ahşap kurdukları bu iskeleye e, kolonları halatlarla bağlıyorlar, makaralar kullanıyorlar ve şurada gördüğümüz bu bocurgat deniyor bunlara. Bunların e, dört ucunda kimi zaman insan gücüyle e, döndüre döndüre, kimi zaman
Katedralin içi de dışı kadar büyüleyici. Özel heykel, mozaik ve resimlerle bezeli duvarları, yılların eskitemediği bu şaheserleri görmek muhteşem.
Rusya, hiç kuşkusuz bale denilince akla ilk gelen ülkelerden biri. Yeni günün ilk durağında istikamet Boris Eifman Dans Akademisi. Burası bir devlet okulu. Okul, yedi yaşından itibaren öğrenci kabul ediyor. Saint Petersburg dışından gelen öğrenciler için bir de yatılı bölüm bulunuyor. Tan Sağtürk'ün öğrencileri bu yeni, çok büyük ve büyüleyici binada keşfe çıkıyorlar hemen. Her köşe bir başka dünyadan izler taşıyor. Burada her şey görülmeye değer. Öğrenciler kendileri için ayrılan dans stüdyolarına ayrılıyorlar bir bir. Alışılmış olanın dışında başka başka okullarda yabancı eğitmenlerle coşku ve mutluluk içinde yapılan her çalışma öğrencilerin bakış açılarını genişletmelerine fırsat veriyor. Herkes bu şansı hak ediyor. İlk kez geldikleri, ilk defa gördükleri bir ortamda dans etmenin heyecanı bambaşka. Farklı dans disiplinlerinden eğitmenlerin eşliğinde farklı tekniklerle tanışmaksa bir dans öğrencisi için paha biçilemez. Yeni dünyaları tanımak için hazır olan bir zihinle her şey mümkün. En güzeli de inanarak, güvenerek, ayakları yere basarak hayata mutlulukla bakmayı öğrenmek.
Три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, продолжаем. И раз, два, три, руки прямые.
Şu an Boris Eifman Akademi'deyiz. Bugünkü dersimiz bence çok dolu geçti. Aslında biraz da zorlandığımı söylemeliyim çünkü e, dersin içinde çok fazla çeşit vardı dans olarak aslında. Caz vardı, modern vardı. Tabii ki bütün dansın temeli olarak bale vardı. Özellikle bale e, hareketlerinde biraz zorlandım. Ama çok keyifliydi ve çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Burası bir sanat okulundan öte bir sanat mabedi gibi. Öğrenilecek çok şey var ve tabii alınacak pek çok ders.
Счета, центр и плие. Еще. Раз, два, три, молодцы, плие. Арч, диагональ пятки, два счета, центр и плие. И левая. Раз, два. И подряд. Правая, пяточка на месте.
Konuşulan dil farklı olsa da dansın evrensel gücüyle iletişim kurmak kolaylaşıyor. Beden hareket ederken ruhun sesini dinliyor, müziğe kulak veriyor.
Bugün çok güzel bir caz workshop'u aldık. Tabii caz deyince herkesin kafasında daha farklı bir şey şekilleniyor. Fakat bu şey farklı şehirlerde farklı workshoplara girince, farklı eğitmenleri tanıyınca ufkunuz genişliyor. Herkesin tarzını öğreniyorsunuz. Kendinize çok fazla şey katıyorsunuz. Benim bu gezilere gelmemin sebeplerinden bir tanesi de bu.
Derslerin ardından sıra okulun kendi öğrencilerinin hazırladıkları gösterileri izlemeye geliyor. Herkes yerini alınca işte masal başlıyor. Bale, Rusya'da bir kültür hazinesi. İlk bale okulu bin yedi yüz kırk yılında Saint Petersburg'da İmparatorluk Bale Okulu olarak kurulmuş. Çarlık Rusyası'ndan Sovyetler Birliği'ne geçiş döneminde ihtilallerin negatif etkisini devlet çalışmalarıyla aşıp yeni sistemin içinde varlığını sürdürmüş. Çarlık döneminden kalan değerlerin ortadan kaldırılmasını gündeme getirenlere karşı duranların başındaysa Lenin yer alıyormuş. Dünya Savaşları sırasında kısıtlı imkanlarla eserler sahnelenmeye devam etmiş. Cephelerdeki askerler için moral turneleri düzenlenmiş. İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesi Bolşoy'da iki prömiyerle kutlanmış. Prokofiev'in bestelediği Kül Kedisi ile Romeo ve Juliet baleleri bin dokuz yüz kırk beş ve bin dokuz yüz kırk altı yıllarında seyirciyle buluşmuş. Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla başlayan Perestroika süreci hem Bolşoy Operası'nı hem de Mariinsky Tiyatrosu'nu vurmuş. Rus balesi o dönemde tarihin en zayıf dönemini yaşamış. Ancak yine de sorunlar tartışılmış, çözümler aranmış. Ve tüm süreç en az yarayla atlatılmış. Rusya'da iki bin yılından itibaren yapılan yatırımlarla bale yeniden yükselişe geçmiş durumda.
Boris Eifman Dans Akademisi'nde balenin yanı sıra dansın farklı alanlarına ilişkin eğitimler de veriliyor. Modern dans bunlardan biri. Akademi öğrencilerinin gerçekleştirdiği performanslar büyüleyici.
Someone to love, somebody new, someone to love, someone like you. Herkese günaydın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Güne müzikle merhaba demek gibisi yok. Yeni günle istikamet bu kez Vaganova Bale Okulu. iki yüz seksen yıllık geçmişe sahip bu okul, İmparatoriçe Anna'nın imparatorluk kararnamesiyle bin yedi yüz otuz sekizde Rus Tiyatro Dans Okulu olarak kurulmuş. bin sekiz yüz doksan yedi yılında Agrippina Vaganova'nın geliştirdiği teknikle Vaganova Bale Akademisi ismini almış.
İkinci Dünya Savaşı'nda burada öğrenciler bu odada hep beraber uyuyup bu odada çalışıyorlardı. Çünkü ısınma yoktu ve daha sıcak olsun diye hepsi aynı yerde kalmaları zorundalardı.
Vaganova'nın ilk direktörü bin yedi yüz altmış altı bin yedi yüz yetmiş dokuz.
Yani şimdi Türk Balesi seksen yaşında. Bir hayli artık olgunlaştı. Ama işte dünyadaki balenin yaşları bunlar. Böylesine bir okulun kuruluşu. İşte bin yedi yüz altmış altı bin yedi yüz yetmiş dokuz direktörü bu monsieur.
Bu köklü okul pek çok önemli isme ev sahipliği yapmış. bin dokuz yüz ellili ve altmışlı yılların sonunda uluslararası üne sahip olan Rudolf Nureyev, Natalie Makarova, Mihail Baryshnikov gibi bale devleri Vaganova Akademi mezunları arasında yer alıyor. Vaganova mezunu birçok bale sanatçısı bugün dünyanın önde gelen bale topluluklarında dans ediyor. Okulda bale ve dans derslerinin yanı sıra bilim ve matematik gibi farklı alanlara ilişkin dersler de veriliyor. Öğrenciler disiplinler arası eğitim alarak donanımlı bir şekilde okuldan mezun oluyor.
Buraya sadece hani öğrenci olmak için değil, bazıları bale öğretmenleri olmak için geliyorlar buraya.
Evet.
Ve on, o, bunların eğitim programı.
Moskova'dan ve diğer okullardan, işte Eifman'ın okulundan buraya asla öğrenci kabul edilmiyor. Bunun da sebebi bir tartışma ortamı yaratmasın diye teknik farklılıklar, her ne kadar Rus ekolü de olsa Rus ekolü arasında değişik farklılıklar var ve diğer okullardan ee, kabul alınmıyor. Fakat e, geçen yıl e, buranın direktörü Siskarissa bir öğrencisini sadece e, Moskova'dan buraya getirmiş ve bayağı büyük hadiseler olmuş.
Ve sıra geliyor derse. Girilebilmesi hayli zor olan bu okulun tecrübeli öğretmenlerinden ders almak bir ayrıcalık.
And one, and two, and three, and four. Again, one, and two, and three, and four. Grand plie, one, and two, and three, and four. Port de bras to the side. Two, three, and four, and another side. Preparation, one,
Yaşanan her an bir sanat şöleni gibi. Tan Sağtürk bu kez kendi öğrencilerini izlemenin haklı gururuyla dolu.
First arabesque. Side to the side. First partner. Thank you.
Saint Petersburg'da her yeni gün yeni bir sanat yolculuğu demek. Güne başlamanın en güzel yolu tabii ki dans etmek.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir daha. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, beş.
Rusya, yaşayan efsaneler ülkesi. Ermitaj Müzesi bunlardan biri. bin yedi yüz altmış dört yılında ünlü Rus çariçesi Katerina'nın müzayededen aldığı iki yüz tabloyu saklama isteğiyle temellerinin atıldığı düşünülen müze, aynı zamanda tarih boyunca Rusya'nın en önemli yönetim merkezi olan Kışlık Saray olarak da bilinmekte. bin dokuz yüz on yedi yılına kadar sadece saray halkının kişisel sanat galerisi işlevi gören eserler bölümü, bin dokuz yüz on yedi Ekim devrimiyle sarayın tamamıyla birlikte müze haline getirilmiş. Barok mimarisi ve görkemli yapısıyla zaten başlı başına bir sanat eseri olan Ermitaj Müzesi'nde üç milyondan fazla sanat eseri sergileniyor.
Her gelen yeni yönetici, yeni hükümdar.
Bu özelliğiyle Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başarmış. Antik dönemden bugüne pek çok sanat eseri müzede sergileniyor. Leonardo da Vinci, Michelangelo, Rembrandt, Velázquez ve daha nice büyük sanatçının eserlerini müzede görmek mümkün. Gün sonunda Tan Sağtürk ve öğrencileri bir başyapıt olan La Corsaire Balesi'ni seyretmek üzere Mariinsky Tiyatrosu'nun yeni binasında alıyorlar soluğu. Ve herkes gösteriyi soluksuz izliyor. Dünyanın en iyi grup dans çalışmasını sağlayan topluluk, yetenekli solist dansçılarıyla çağa uygun hızı ve kaliteyi yakalayan bir gösteri sunuyor.
Saint Petersburg, hayaller şehri. Rus Çarı Petro'nun Avrupa şehirlerini örnek alarak hayalleriyle oluşturduğu şehir, bugün Rusya'nın batıya açılan kapısı görevini üstleniyor. Dört bir yanı sanat eserleriyle bezeli şehirde şimdi bir başka dans okulunu ziyaret etme vakti. Dans öğrencileri, dünyanın en önemli baş balerinlerinden Diana Vishneva'nın kurduğu Context Pro Studio'da ders almanın keyfini yaşıyor. Okulun kuruluş amacı, deneyim ve yaş farkı gözetmeksizin herkesin dans edip hareket özgürlüğünü hissetmesi, baleye kolay erişim sağlamak ve genç koreografların gelişmesine katkıda bulunmak. Bu amaçla dansın herkese ulaşması için çalışmalar yürütülüyor. Dansın gücü dalga dalga yayılıyor.
Просто как можно танцевать, только используя грув.
Bütün hareketlerde özellikle müziği dinlemek, groove yani müziği dinlemek önemlidir.
Beyaz bu şehre çok yakışıyor. Kışın eksi otuz dereceye inebilen sıcaklıkta Saint Petersburg bir başka. Geniş bulvarların ve Çarlık döneminden kalma binaların arasında rüzgarın sesine kulak vermenin, yolunuza yön vermenin hissi muhteşem. Tan Sağtürk ve öğrencileri bu benzersiz serüvenin keyfini doyasıya yaşıyor. İstikamet bu kez Uppsala Sirk
Меня зовут Анна.
İsmim Anna.
Okulu.
Я руководитель проектов Упсала цирка, место, где вы находитесь.
Aha, şu anda bulunduğunuz Uppsala e, Sirki'nin direktörüyüm. Bu bir sosyal proje, bir e, ticari e, kaygı gütmüyoruz. Çocuklara faydalı olabilmek amacıyla yola çıktık.
Trambolinler, denge ipleri, üzerinde yürünen toplar, eğlenceli bir eğitmen grubu aracılığıyla öğrencilerin yaşam alanına dönüşüyor.
Bugün Uppsala Sirki'ne geldik. Üç gruba ayrıldık ve üç farklı aktiviteyi yaptı bu gruplar. Ee, birincisi trambolindi, ikincisi de e, jonglörlüktü, üçüncüsü de topun üstünde durmaydı. Ee, ben en çok şahsen trambolinden keyif aldım. Ee, çünkü bize takla atmayı olmasa da en azından havada birkaç kere zıplayıp şöyle ayağımızı yukarı doğru çekmeyi gösterdiler.
Çok güzel bir deneyimdi. O gördüğümüz sihirli şeylerin nasıl yapıldığının tekniğini öğrendik burada. Çok keyifliydi.
Her insan bir hikaye ve her şehir farklı öykülerden oluşan birer roman gibi. Yolculuk bitiyor. Saint Petersburg'dan geriye unutulmaz anılarla dolu kocaman bir dünya kalıyor.